Hoş geldiniz arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Hakk'ın yüce kelamı, Resulün en büyük mucizesi, müminin batmayan güneşi, gönüllerin huzur ve şifa kaynağı, Kur'an-ı Kerim öğrenme dersimizin birincisine hepiniz hoş geldiniz. Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyen kalmasın sloganımızla 24 dersten oluşan bu eğitim serimizde günlük 5 dakikanızı ayırarak Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuyabilme kabiliyetini herkese kazandırmayı hedeflemekteyiz. Bu süreçte sizden istirhamımız dersleri düzenli takip etmeniz ve izlediğiniz video dersinin pekiştirmesini ayrıca yapmanızdır. Hazırlamış olduğumuz Elif_Bâ cüzünü açıklama kısmında verilen linkten indirebilirsiniz. İlk dersimize başlayalım. Bismillah, hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. İlk harflerimiz Elif, B, T, F, Cim, H, H harfleridir. Elif harfi dik şekilde yazılan Türkçedeki E sesiyle eşdeğer olan bir harftir. Elif'i boğazın göğse bitişik olan kısmından telaffuz ediyoruz. E, E, Elif, Elif, yalın halinde Elif. B harfi iki dudağı birbirine yapıştırarak sonrasında E ile A sesi vererek bir elif miktarı bir parmak kaldırıp indirinceye kadar uzatarak yalın halinde bu şekilde telaffuz ediyoruz. B, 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 B. Türkçe'de B, B, B sesiyle ifade edilen harfe eşdeğer bir sestir. Gelelim B'nin kardeşi olan noktası iki üstü olduğu zaman ifade edilen T harfine. T şeklinde ifade ediliyor. Bu harfi de dilin ucunu ön dişlerin dip etlerine doğru hafiften dişlere değerek ve dip etlerine değerek telaffuz ediliyor. T, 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 T. Türkçe'de ifade edilen T, T, T sesiyle eşdeğer bir harf. Yine B, T'nin benzeri olan fakat bir üçüncü noktası üstüne eklenen S, S, S harfi.
Dil ucunu ön dişlerden hafiften çıkartılır. Bu şekilde telaffuz edilir. Peltek diye dilinde kusur olanların ifade etmiş olduğu sesle eşdeğer bir sestir. S, S, S. Türkçe'de bulunan sesine benzese de Türkçe'de bu harf yoktur. S, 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 S sesi. Diğer bir harfimiz Cim, benzeri olan H ve yine şekilsel olarak diğer bir benzeri olan H harfleri. Cim, H, H, Cim, H, H. Cim harfi dilin ortasını üst damağa yapıştırarak sonrasında bıraktığımızda telaffuz ediyoruz. Cim, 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 Cim. Türkçe'de ifade edilen c, c sesine benzese de farklı bir şekilde dilin ortası üst damağa değecek şekilde telaffuz edilmesi gerekiyor. Diğer iki harfimiz Türkçe'de bulunmayan, biri ince, diğeri kalın olan, kırmızıyla ifade edilen kalın olan harftir. Bu H harfi boğazın ortasından boğazımızı hafiften sıkıyoruz. İnce bir şekilde, ince bir harf olarak telaffuz ediyoruz. H, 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 H sesi gelmesi gerekiyor. Diğer bir harfimiz ise boğazın ağza yakın olan kısmından hırıltı sesi gelecek şekilde ifade edilen H, H ve kalın olan ilk harfimiz. H, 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 H diye ifade ettiğimiz bu hırıltı sesi bu harfi telaffuz ederken gelmesi gerekiyor. H, diğer türlü hırıltı sesi gelmediği zaman H, H'ya benzer. Bugünkü görmüş olduğumuz harfleri tekrar edelim. Sonrasında dersimizi tamamlayalım. Elif, B, T, S, Cim, H, H. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.